S G K Başkanlığı'yla Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı Müsteşarlığı gibi çalışma yaşamına ilişkin bürokrasinin en tepe noktalarında görev yapan Fatih Acar, gündemdeki kritik konular arasında yer alan E Y T'yi anlattı. dört milyon altı yüz bin kişiyi ilgilendiren sorunun artık çözülmesi gerektiğini ifade eden Acar, çözümün çözüm bulunurken nelere dikkat edilmesi gerektiğine ilişkin düşünce ve önerilerini de dile getirdi. Konuyu Olay Gazetesi yazarı Ahmet Emin Yılmaz bugünkü köşesine taşıdı. Yılmaz yazısında şu ifadelere yer verdi. Fatih Acar en kritik dönemlerde çalışma yaşamı bürokrasisinde en önemli görevler üstlendi. iki bin yedi iki bin on bir arası S G K Başkanı, iki bin on ikide de Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı Müsteşarı olarak görev yaptı. Sohbet ederken söz E Y T'liler konusuna gelince deneyimli isim önce şunu anlattı. iki bin sekizdeki sosyal güvenlik reformu öncesinde sekiz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce işe başlayanlar yaş şartı aramaksızın beş bin gün prim ödemişse ve kadınlarda yirmi yıl, erkeklerde yirmi beş yıl çalışmışsa yaşa bakılmaksızın emekli oluyorlardı. Şunu anımsattı, dengeler bozulunca yasayla kademeli geçiş geldi, bundan da üç, beş, on yıl etkilenenler oldu. Bir yılı kalan birinin emekliliği on yıl geriye gitti. Bu noktada insanlar ortada kaldılar ve emeklilikte yaşa takılan dört milyon altı yüz bin kişiyi ilgilendiren çok önemli bir konu ortaya çıktı deyip çok önemli bir bilgi paylaştı. S G K Başkanı olduğum dönem yasa gündeme gelince ara formül önerip sağlık sigortası primini devlet olarak ödeyelim, yaşı beklerken sağlık hizmetlerinden yararlanabilsinler, sorun ortadan kalkar dedim. Düşüncesi şu, o gün bu yapılabilseydi sorun bugün bu aşamaya gelmezdi. Büyüyen E Y T sorunu için ne yapmak gerekiyor? Acar, yaşa takılanların dernek, federasyon, konfederasyon gibi sivil organizasyonları olduğunu, seçim atmosferine girilen süreçte milyonlarca kişinin beklentisi olduğunu söylüyor. sekiz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi işe başlayanların eskisi gibi yıllarını doldurduklarında emekli olmak istediklerini anımsatıyor. Bakışı şu, hukuki boyut ve dengelerin daha da bozulacağı gerçeğine rağmen devlete finans maliyeti yükünü üstlenip dört milyon altı yüz bin kişinin sorununu çözmek artık kaçınılmaz hale geldi. Ardından Sayın Çalışma Bakanı'nın açıklamalarının çözüm için formül arandığı anlaşılıyor dedi ve önerisini dile getirdi. Yaşta belli bir indirim yapılıp orta yol bulunabilir veya belli bir yaş kriteri tespit edip çözmek gerekiyor. Buna da bir an önce karar verilmeli. Bürokraside S G K Başkanlığı ile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı Müsteşarlığı gibi en üst görevlerde bulunan Fatih Acar, kritik E Y T sorunu çözümünde izlenmesi gereken yol için şu çağrıyı yaptı. Karar verilirken konunun sosyal taraflarıyla paylaşılması, ortak akılda buluşarak bir an önce çözüme gidilmesi gerekir. Bir de önerisi var. E Y T kapsamında olanların doğum, askerlik, Bağkur gibi ödemeleri varsa bir an önce tamamlamalarında yarar var.
Aralıkta yığılma olur ifadelerini kullandı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.